Herkese merhabalar, ben Sedat Hocanız. Mikro Orijinal A Y T Soru Bankası'nın konu anlatımlarını ve soru çözümlerini yapıyorum sevgili arkadaşım. Artık logaritmanın sonuna geldik. Son iki videomuz kaldı. Burada ösym tarzı test ikinin çözümlerini yapacağım. Kitabımızda sayfa iki yüz dokuz ile iki yüz on. Şimdi birinci sorudan itibaren çözmeye başlayalım. Şimdi A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere A birden farklı olsun diyor. A üzeri B ifadesinin logaritma A tabanında B şeklinde bir modelleme yapmış. Yani karenin, dikdörtgenin, böyle ne dersen artık dörtgenin içine A yazdığı zaman üzerinde B varsa logaritma A tabanında B şeklinde yazacakmışım. Şimdi bunun uygulamasını yapıyoruz o zaman. Şimdi dikkat ediyorsan burada üç var karenin içinde. O zaman diyorum ki logaritma bu karenin içindekini taban olarak yazıyormuşuz. Logaritma üç tabanında beş bölü alt tarafta yine aynı şekilde logaritma üç tabanında iki. Karenin içindekinin taban kuvveti üssü olarak yazıyoruz. Şimdi artık burayla işimiz bitti. Logaritma bilgisi gerekiyor burada. Şimdi dikkat ediyor musun? Bak üç tabanda beş var. Alt tarafta üç tabanda iki var. Biz bunu taban değiştirmeden, yani sanki üç tabanında yazmış gibi düşün. iki tabanında beş diye çevirebiliriz. Yani ne yaptık? Aslında logaritma iki tabanda beşi üç tabanda yazarsam bu tabana dönüşmüş olurdu. Biz bunun daha kısa halini yazmış olduk burada. Şimdi logaritma iki tabanda beş. O zaman ben bunu da yazarken yukarıdaki modellemede demek ki taban karenin içine yazılıyordu. iki, kuvvet de yukarıya yazılıyordu. iki, beş bu şekilde yazabilirim. Yani cevabımız buradan A seçeneği oldu. Evet, ikinci sorudayız. Aşağıdaki kutuların içerisine logaritma yüz, log, ln e kare, logaritma üç tabanda beş, logaritma beş tabanda yirmi yedi sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm eşitlikler sağlanmaktadır diyor bana. Şimdi burada A'nın da tam sayı olduğunu biliyoruz. Sevgili arkadaşım şöyle bir şey yapalım. İlk önce logaritma yüz ne demekti? Logaritma yüz, logaritma onun karesi demek. Hani bu iki başa geçiyordu. iki tane logaritma on oluyordu. Logaritma on, on tabanındaydı. Taban yazılmadığı zaman logaritma on bir demek. O zaman burası iki oldu. Şimdi e, diğer ifade ln e kare. Yine bu iki başa geçsin logaritmanın özelliği ln e oldu. Ln e logaritma e tabanda e olduğu için birdi. O zaman burası da yine iki oldu. Şimdi e, dikkat eder misin? Bak burada iki, iki bunları ikiye eşit bulduk ama burada dikkat edersen bizim o yazmadıklarımızdan logaritma üç tabanda beş ve logaritma beş tabanda yirmi yedi var. Hani ben bunları bu kutucuklara yazsam ya da logaritma üç tabanda beş ile logaritma yüzü yazsam yani sonuç tam sayı gelmez. Çünkü logaritma üç tabanda beş ile logaritma beş tabanda yirmi yedi birer tam sayı değil. Ondan dolayı bunları çarparsam o beşleri götürebilirim. Yani şunu demek istiyorum. Mesela ben buradaki kutucuğun içine Logaritma üç tabanda beş yazsam, çarpı desem diğer kutucuğun içine, yani şunun içine de logaritma beş tabanda yirmi yedi yazsam, hatırlarsan şöyle oluyordu. Şu beşler gidiyordu. Bu özellikleri anlatmıştık. Bunun sebebi taban değiştirmede on tabanda yazdığımız zaman sadeleştirme yapabiliyorduk. Ve bunları sadeleştirdiğim zaman geriye şu kalıyor. Logaritma üç tabanda yirmi yedi kalıyor. Evet, bu yirmi yediyi de üçün küpü şeklinde yazsam logaritma üç tabanında üç üzeri üç. O zaman burası ne geldi? üç geldi. Ha, o zaman şunu diyebilirim. Evet, buradan e, a eksi bir oluyor. A eksi bir kaç? üç. A eşittir dört geliyor. Şimdi biz bunun kontrolünü yapmamız lazım. O zaman diğer yazmadıklarımızı da iki, iki bulmuştuk. Evet, logaritma yüz ile ln e kareyi iki bulmuştuk. O zaman ben buraya iki, buraya iki yazarsam bu da ne oluyor? dört oluyor. Evet, gerçekten sağladı. O zaman A'yı soruyor bana. A buradan dörttür. Yani cevabımız D seçeneği geldi. Evet, üçüncü soru. Bir göletle yapılan bir ekolojik çalışmaya göre göletteki alabalık sayısını bir fonksiyon ile modellemiş. F T fonksiyonuyla. T burada ay sayısını gösteriyor. Buna göre göletteki alabalık sayısı kaçıncı ayda yüz altmış iki olur diyor. O zaman biz demek ki burada iki çarpı üç üzeri t eksi biri yüz altmış ikiye eşitlememiz lazım. Ne zaman yüz altmış iki olur? Bunu bulmaya çalışıyoruz. O zaman şöyle iki ile sadeleştirdiğimde üç üzeri t eksi birin seksen bir olması lazım. Şimdi biz biliyoruz ki üçün dördüncü kuvveti seksen birdi. O zaman bu üç üzeri dörde eşit. Yani t eksi bir buradan dört. T de ne oldu? beş oldu. Demek ki beşinci aydaki göletteki alabalık sayısı yüz altmış iki olacak. Cevabımız buradan B seçeneği geldi. Evet, dördüncü sorudayız. Bir bilgisayar algoritmasına A ve B gibi sayılar girip ondan sonra C gibi bir sayı elde etmeye çalışacağız arkadaşım. Burada bir, iki, üç, dört tane adım var. Bu adımları teker teker uygulayarak gidelim. Şimdi algoritmaya girilen A ve B sayıları sırasıyla üç ve beştir diyor. Ben hemen şöyle yukarıya A eşittir üç, B eşittir beş yazacağım. Şimdi ilk önce birinci adımı bir uygulayalım. Birinci adımda diyor ki bana C eşittir, şu biri silelim, ona gerek yok şimdi karışmasın. Birinci adım diyor ki C eşittir logaritma dört tabanında A. A neydi arkadaşım? üç. Sonra logaritma dört tabanında B. B buradan beş. dört taban olduğu için üç ile beş toplam halinde, o zaman ben bunu çarpıyorum. Yani logaritma dört tabanında on beş oluyor. Şimdi diyor ki tamam, bunu bir hesapla. Hesapladım ve ikinci adıma git. Şimdi ikinci adıma gittim. C ikiden küçük mü büyük mü? Şimdi arkadaşım C'yi biz logaritma dört tabanda on beş bulmuştuk. Eğer bu logaritma dört tabanda on altı olsaydı dördün karesi olacağı için e, bu sefer ne olacaktı? dört, ikiden büyük olacaktı. Şey ikiye eşit olacaktı değil mi? dört tabanda on altı olsaydı. dört tabanda on altı olsaydı ikiye eşit olacaktı. dört tabanda on beş olduğu için ikiden küçük oldu.
Şimdi ikiden küçük ise üçüncü adıma git. Şimdi üçüncü adıma gidiyorum o zaman. bir, iki, bir ve ikinci adımlar tamam. üçüncü adımdayız. Bana diyor ki üçüncü adımda A'nın değerini bir arttır. Şimdi yazıyorum o zaman. A'yı bir arttırdığım zaman A ne oldu? Başlangıçta üçtü. Şimdi dört oldu. B'nin değerini üç arttır. O zaman B'nin değerini üç arttırırsam B buradan kaç oldu? sekiz oldu. B'nin değerini üç arttırdım. Ve ikinci adıma dön. Şimdi ikinci adımda tekrar yazıyorum o zaman. Şimdi ikinci adımda bunları yazdım yerine. Tamam mı? Şimdi C'yi bulacağız ya hani. E, C eşittir. İkinci adıma dönüyorum. Şimdi ikinci adımda tabii bunları yapabilmem için birinci adıma gitmem lazım. Şimdi birinci adıma gidiyorum. C logaritma diyorum ki dört tabanında dört artı logaritma dört tabanında sekiz. Şimdi hesaplayalım. Logaritma burası dört tabanında otuz iki oldu. Şimdi sekiz çarpı dört otuz iki. Şimdi dört tabanında otuz iki nedir? Hesaplayalım. Şimdi dört neydi? ikinin karesiydi. Logaritma ikinin karesi tabanında iki üzeri beş oldu. Şimdi bu beş ve iki başa gelsin. beş bölü iki çarpı logaritma iki tabanında iki oldu. E burası bir zaten. Yani beş bölü iki bulduk. Şimdi bana diyor ki beş bölü iki ikinci adıma döndüm yani. ikiden küçük mü büyük mü? E beş bölü iki iki buçuk yani ikiden büyük. ikiden büyük, o zaman dördüncü adıma git. Şimdi dördüncü adıma gittik. Tamam, ikiden büyük bulduk ve C değerini yaz diyor bana. Evet, C değerini yazıyorum. C değerini yazdığım zaman cevabı zaten beş bölü iki bulmuştuk. Yani cevap buradan D seçeneği oldu sevgili arkadaşım. Evet, beşinci sorudayız. Bize logaritma x'in değerini vermiş. Buna göre ifadesinin değeri kaçtır diyor. Şimdi bize verilen ifadeyi ben öncelikle şöyle yazayım. Logaritma e, x üzeri iki bölü üç değil mi? Ben bunu eğer e, kareköklü bir ifadeyi üslü ifadeye çevirirsem şöyle oluyor. X üzeri iki bölü üç bölü e, yüz diyelim. Şimdi biz logaritmada bölme işleminde logaritmada bir e, bölme işlemini çıkarma işlemine dönüştürüyorduk değil mi? Şimdi bu logaritma demek ki x üzeri iki bölü üç. Bu arada e, taban on tabanı, görünmeyen taban, yani hiçbir taban yok burada. Yoksa on tabanı diye algılıyorduk. Yani logaritma on tabanında x üzeri iki bölü üç eksi logaritma on tabanında yüz demem lazım. Şuraya da on tabanını ekleyeyim hadi. Şimdi arkadaşım burada e, şöyle yapalım. iki bölü üç başa geçsin. iki bölü üç çarpı logaritma on tabanında x eksi. Şimdi buradaki ifadede logaritma on tabanında onun karesi. Şimdi dikkat ediyor musun? iki bölü üç çarpı logaritma on tabanında x yukarıda verilmiş bize. Logaritma x demek yani dört nokta iki.
Eksi, daha sonra ne var burada? on tabanında onun karesi var. onun karesi iki başa geçti. iki tane logaritma on tabanında on oldu. O da zaten birdi. O zaman iki bulduk. Şimdi arkadaşım bundan sonra şunu yapacağız. iki bölü üç çarpı dört tam onda iki eksi iki. Şimdi bu ifadeyi hani normal çevirelim. Çevirdikten sonra da tekrar ondalık şeklinde yazalım. Şimdi şöyle diyelim. Yani normalde iki bölü üçü yazmam lazım ama gerek yok. Şöyle yapalım. iki bölü üç çarpı kırk iki bölü on diye yazalım onu. kırk iki bölü on. Ve bunu sadeleştirelim. Sadeleştirdiğim zaman yirmi bir bölü beş gibi bir ifade buldum. Yani yirmi bir bölü beş eksi iki oldu burası. Şimdi arkadaşım şununla şunu sadeleştirdim. Burada yedi kaldı. Yani burası aslında on dört bölü beş oldu. Eksi iki. Şimdi bunu da işlem yaptığım zaman beş kere iki on çıkarttım dört. dört bölü beş gibi bir ifade buldum. Şimdi dört bölü beşte şöyle yukarıya doğru yazayım ben bunu. iki ile genişletirsem sekiz bölü on olur. Yani onda sekiz, sıfır tam onda sekiz. Cevabımız buradan ne gelir? C seçeneği gelir. Evet, gelelim altıncı soruya. X ve Y birden farklı pozitif gerçel sayılar olmak üzere diyor bana. Çünkü tabana yazılmış. Ondan dolayı birden farklı olması lazım. Aynı zamanda pozitif olması gerekiyor. Şimdi x on olabilir. Bakalım. Eğer ben x'e on desem. Yani birinciyi deniyoruz şimdi. X on olsun. O zaman ne oldu? on tabanında on oldu. on tabanında on bir demekti. E, bir küçüktür sıfır. Bu olmadı. Bu yanlış olur. Şimdi ikinciye bakalım. Bana diyor ki y on olabilir. Deneyelim. Şimdi sıfır büyüktür y. Y yerine on yazarsam logaritma on olur. Logaritma on neydi? birdi. O zaman ne oldu? sıfır büyüktür. Yani bir daha büyük oldu. Yani doğru olabilir. Y bir bölü on olabilir. Onu da şöyle çözelim. Şimdi ben y yerine bir bölü on yazarsam sıfır büyüktür. Logaritma bir bölü on yani on üzeri eksi bir olur. E sıfır büyüktür. Eksi bir çarpı logaritma on. Logaritma on zaten birdi. Eksi bir oldu. Böyle bir şey olamaz. Yani bu da yanlış. O zaman cevap burada doğru olan hangisi doğrudur? Yalnız iki doğrudur. Yani cevap buradan A seçeneği geldi. Evet, yedinci sorudayız. A ve B birden büyük birer rakam olmak üzere. Tanım kümesi iki basamaklı A B doğal sayılardan oluşan bir fonksiyondan bahsediyor bana. E, bu şekilde tanımlanıyormuş. Buna göre F A B değerini tam sayı yapan kaç farklı A B sayısı vardır diyor bize. Şimdi bizim yazdığımız sayıda A'yı taban olarak B'yi ise e, logaritmasını aldığım fonksiyon olarak düşünün. Şimdi burada iki basamaklı doğal sayılardan oluşuyordu ve birer rakam, birden büyük birer rakamdan bahsediyor bana. Birden büyük birer rakam.
O zaman mesela şöyle olsa, yani logaritma iki tabanında ne gelirse tam sayı olur. İşte bu arada e, şunu söylemiyor bana. Hani birbirinden farklı falan demiyor. Rakamları farklı demiyor. A ve B birden büyük birer rakam diyor. Tamam mı? Birden büyük birer rakam. Yani iki tabanda iki olabilir. Logaritma iki tabanda dört olabilir. Logaritma iki tabanında sekiz olabilir. Çünkü bu iki tabanda iki olursa bir olur. iki tabanda dört olursa iki olur. iki tabanda sekiz olursa üç olur. Çünkü ikinin küpü olduğu için. Ee, devam edemiyorum. Çünkü iki tabanda on altı yazarsam on altı rakam değil. Onların rakam olması lazım. Şimdi üçlere bakıyorum. Logaritma üç tabanda üç olabilir. Logaritma üç tabanında dokuz olabilir. Şimdi dörde bakıyorum. Logaritma dört tabanında dört olabilir. E, logaritma dört tabanında on altı falan olması lazım ama olamaz. Aynı şekilde logaritma beş tabanında beş olabilir. Logaritma altı tabanda altı. Logaritma yedi tabanda yedi. İşte logaritma sekiz tabanda sekiz. Logaritma dokuz tabanda dokuz olabilir. Evet, bu değerler oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane oluyor. Yani cevap buradan B seçeneği geldi. Evet, geldik sekizinci soruya. X üzeri ln x eşittir e kare çarpı x denklemi sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır diyor bize. Şimdi arkadaşım ben burada her iki tarafın x tabanında logaritmasını alacağım. Yani şöyle yazmak istiyorum. Logaritma x tabanında x üzeri ln x şeklinde yazabilirim. Eşittir. Aynı şekilde karşı tarafta da x tabanında logaritmasını alıyorum. Logaritma x tabanında e kare çarpı x oldu. Şimdi sevgili arkadaşım burada şunu yapabilirim. E, bu ln x ne yapar? Başa geçer değil mi? Kuvvet olduğu için. Yani ln x çarpı logaritma x tabanında x oldu. E bu zaten birdi. O zaman sol tarafta ln x kaldı. Şimdi buradaki ifadeyi de ben şöyle yazabilirim. Çarpmayı kullanacağım. Logaritma x tabanında e kare artı logaritma x tabanında x. E, x tabanında x neydi? X tabanında x birdi. O zaman şuradaki iki de başa geçsin. O zaman şöyle oldu. Bu tarafta sadece ln x var. Eşittir. Burada da iki tane logaritma x tabanında e artı bir var. Şimdi sevgili arkadaşım şurada kalalım. Şimdi buradan devam edeceğim birazdan. Şimdi bu ln x ne demekti? Logaritma e tabanında x demekti. Eğer ben buna a gibi bir değişken değiştirirsem logaritma x tabanında e ise hani e tabanında x'e a demiştik. O zaman x tabanında e ise ne olur? bir bölü a olur. Şimdi bu değişken değişimlerini yapalım. Sorumuzu çözelim. Şimdi logaritma e tabanında x'e a demiştim. A eşittir iki çarpı x tabanında e de bir bölü a oldu. Artı bir oldu. Şimdi her tarafı a ile çarpıyorum. Burası a kare oldu.
Ee, A ile çarptığım için gitti burası. iki artı buradan da ne kaldı? A kaldı. At bu tarafa. Yani a kare eksi a eksi iki eşittir sıfır oldu. Çarpanları ayırdığım zaman eksi ikiye bir oldu. Yani a eşittir iki, a eşittir eksi bir geldi. Şimdi bana diyor ki e, burada x değerlerinin çarpımı kaçtır? X kimdi? X ln x'ti. Yani e tabanında x'ti. O zaman şöyle yapabilirim. Ln x eşittir iki. Ne zaman iki olur? Ln x ne demekti? Logaritma e tabanında x'ti. Hatta o şekilde yazalım. Diyelim ki logaritma e tabanında x eşittir iki. X eşittir ne olur? E kare olur. Bir de logaritma e tabanında x eşittir eksi bir. Şimdi bunu karşıya atarsam x de buradan ne gelir? E üzeri eksi bir, yani bir bölü e olur. Ne diyordu bana? X değerlerinin çarpımı kaçtır? O zaman e'nin karesi çarpı bir bölü e. Bunları da çarptığım zaman sonuç e geliyor. Yani cevap buradan B seçeneği geldi. Evet, dokuzuncu sorudayız. A ve B pozitif gerçel sayılarının geometrik ortalaması kök içerisinde A çarpı B'dir. Aritmetik ortalama nasıl toplayıp ikiye bölüyorsak geometrik ortalamada da çarpıp karekök içerisine almam lazım. İki tane sayının geometrik ortalamasında. üç tane sayı olursa çarpıp küp kök içerisine alıyoruz arkadaşım. A çarpı B çarpı C küp kök içerisinde ve bu şekilde devam ediyor. Şimdi biz soruyla ilgilenelim. Bana ne diyor? Sayılarının geometrik ortalaması iki olduğuna göre. O zaman demek ki bunların kök içerisinde çarpımı ikiye eşitmiş. Hemen şöyle çarpmaya çalışalım. Kök içerisinde diyeceğim ki logaritma iki tabanında beş çarpı logaritma beş tabanında iki x. İşte bu ifade eşittir kaçmış? ikiymiş. Şimdi her iki tarafın karesini alıp bir de ayrıca şunu yapsak. Hatırlar mısın? Yine bu özelliklere çalışmıştık. Şuradaki beşte beşi sadeleştirebiliyordum. on tabanla çevirip taban değiştirip yapabiliyorduk. Ya da böyle çapraz direkt bunlar birbirini götürüyordu. Ve her iki tarafın karesini aldığım zaman şunu elde ediyorum. Logaritma burada iki tabanında iki x olarak kaldı. Eşittir. Karesini aldığım için karşı taraf dört oldu. Şimdi buradaki ikiyi karşıya atalım. Logaritma üstel fonksiyona çevirelim. iki x eşittir iki üzeri dörtten on altı oldu. X de buradan sekiz oldu. Şimdi x'i buldum. Bana logaritma sekiz tabanında x'i soruyor. Yani logaritma sekiz tabanında x de şuna eşit oldu. Logaritma sekiz tabanında sekiz oldu. X'i sekiz bulmuştuk. Ve buradan da sorumuzun cevabı bir geldi. dokuzuncu soru B seçeneği.
Evet, onuncu sorudayız. Aşağıda kısa kenar uzunlukları bir birim, uzun kenar uzunlukları sırasıyla logaritma on iki ve logaritma on sekiz olan dikdörtgen şeklinde sarı ve mavi renkli şeffaf asetat kağıtlar verilmiştir. Şimdi burada sarı renklerin kısa kenarı bir, mavinin kısa kenarı bir. Kısa kenar uzunlukları eşit. Şimdi bir tanesinin uzun kenarı logaritma on iki, bir tanesi logaritma on sekiz. Şimdi bu kağıtlardan A birim uzunluğundaki bölmeler üst üste getirildiğinde bu kısmın yeşil renge dönüşmüş yeni bir dikdörtgen elde edilmiştir. Şimdi o zaman şöyle bir şey diyebilir miyim? Şu sarının bu kısmı A birimi gitti. Geriye ne kaldı? Logaritma on iki eksi A kaldı. Logaritma on iki eksi A. Aynı şekilde buradan da A birim gitti. Çünkü üst üste biniyordu orası. E, ne kaldı? Logaritma on sekiz eksi A kaldı. Şimdi ben bu üçünü topladığım zaman, yani logaritma on iki eksi A'yı, A'yı ve logaritma on sekiz eksi A'yı topladığım zaman üç tane logaritma üç elde ediyormuşum. O zaman şöyle bir şey yapalım mı? Eksi A artı A, yani şunlar birbirini götürsün. Geriye ne kalsın? Eksi A kalsın. Yani şöyle oluyor o zaman. Logaritma on iki artı logaritma on sekiz eksi A eşittir. Bunu da şöyle buraya alsam, üçün kuvveti şeklinde yazsam, yani logaritma yirmi yedi olur. Şimdi hepsini logaritmaların bir tarafta toplayalım. A eşittir. Yani A'yı karşıya attığımda logaritma on iki artı logaritma on sekiz eksi logaritma yirmi yedi oldu. Yani A eşittir. Burada da toplam ve farkı kullandığımda, yani toplam çarpmada geliyordu değil mi? on iki çarpı on sekiz çıkarttığım zaman da bölme oluyordu yirmi yedi. Şimdi A eşittir budur bu ifade. A eşittir ne oldu şimdi? Logaritma on iki ile on sekizin, hani çarpmadan şöyle yapalım. Kuvvet şeklinde yazalım. on iki üç çarpı dörttü normalde. on sekiz üçün karesi çarpı iki idi. Bölü yirmi yedi var. on iki yerine üç çarpı dört, on sekiz yerine üçün karesi çarpı iki. Şimdi yirmi yedi üçün karesi ile üç ile sadeleşti. Geriye dört çarpı iki sekiz kaldı. Yani logaritma sekiz elde ettik. Bu A'ya eşit. O zaman cevap buradan B seçeneği oldu.